Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir modelle geldim arkadaşlar. Bebe yünüyle çalışacağız. üç numaralı şiş kullanacağım. Ben şimdi modelimin yapımına geçiyorum. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim tuşunu aktif hale getirirseniz yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Modelimiz iki ve katlarından oluşuyor. Yani bir e, model iki ilmek, bir model iki ilmek, iki ve katları diye e, bir miktar ilmek atalım. Sonra artı bir ilmek, yani bir tane fazladan ekleyeceğiz. Şöyle iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, bir tane de fazladan ekliyorum, on beş. Evet arkadaşlar, modelimizi kuralım. Yani ilk sıramızı şöyle birinci sırayı ben herhangi bir ilmek yapmadan, yani modeli uygulamadan direkt düz olarak öreceğim, zemini hazırlamak adına arkadaşlar. Şöyle bakın, düz olarak örelim bu sıramızı. Sıra sonuna kadar düz örgü elde edelim. Dilerseniz sizler modelin alt kısmı için lastik örebilirsiniz arkadaşlar. Ama ben modeli anlatacağım için bir sıra düz olarak örüyorum. Bir sırada ters örelim arkadaşlar. Modelin ön yüzüne geldiğimizde modelimizi uygulayacağız. Evet arkadaşlar, sıra sonuna kadar ters olarak ördük. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın şöyle bir sıra düz örgü elde ettik. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Ve bakın burada bir sıra bir tane düz örüyorum arkadaşlar. Bir ilmek düz. Burası kenar ilmeğim olacak. Bir tane artırma yaptım bakın. İki ilmeğimi beraber düz olarak ördüm. Bir artırdım. İki ilmeğimi beraber düz ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği beraber düz ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği beraber düz ördüm. Bu şekilde sıra sonuna kadar devam edeceğiz. Bakın.
Kenardaki ilmeğim düz ve en son ilmeğimi de düz olarak örüyorum. Bakın arkadaşlar. Şimdi devam ediyorum. Modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden aldım ve bakın ters. Sıradaki ilmeğim ters. Bakın aldığım ilmek ters. Yani arka yüzünde bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyoruz. Kenar ilmeğim düz. Bakın arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Modelimiz e, buradan ve buradan artırma olmaması adına bakın. Yani artır, e, ilmek çoğalmaması için bu kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Buradaki ilmeğim düz. Bakın bu ilmeğimi sürekli düz olarak öreceğim. Şimdi arkadaşlar buradaki bakın sıradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bakın buradan aldığım ilmeği bir tane artırma yaptım. İki ilmeği beraber düz olarak ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği beraber düz ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği beraber düz ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği beraber düz ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği beraber düz. Bir artırdım. Bakın buradaki iki ilmeğimi beraber düz örüyorum. Kenar ilmeğimi de düz olarak ördüm. Bakın. Kenar, modelimin arka yüzündeyim. Bütün ilmeklerimi sıra sonuna kadar ters olarak örüyorum. Arka yüzünde herhangi bir işlem yapmıyoruz arkadaşlar. Aldığım ilmekleri de hepsini ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Bakın şimdi modelimin ön yüzüne geldik. Şöyle görüntümüz oluştu. Bakın. Şimdi devam ediyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. Şimdi bakın burada bir tane artırma yapıyorum. İki ilmeği beraber düz olarak ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği beraber düz ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği beraber düz ördüm.
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bir tane artırıyorum. İki ilmeği sola doğru örüyorum. Bir artırdım. İki ilmeği beraber örüyorum. Bir artırdım. Kenardaki iki ilmeğim düz. Bakın. Şimdi modelimin arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimi örmeden alıyorum ve bütün ilmeklerimi ters olarak sıra sonuna kadar örüyorum. Devam ediyoruz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bir ilmek düz. Bakın. Buradaki ilmeğimi düz örüyorum. Bir artırdım. İki ilmeğimi beraber sola doğru örüyorum. Bir artırdım. İki ilmeği beraber ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği beraber ördüm. Bir artırdım. İki ilmeği beraber örüyorum. Bu şekilde bu sıramızı da tamamlıyoruz. Bakın. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu şekilde ilerliyor. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Eğer beğendiyseniz beğeni atmayı, kanalıma abone olmayı, bildirim tuşunu aktif hale getirmeyi unutmayın. Yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.